Ürün detay sekmeleri yani ürün detay tabları ürün sayfanızın en önemli bölümlerinden biridir. Ziyaretçilerin ürününüz hakkında bilgi aldığı, kararlarını şekillendirdiği alanlardır. Ürününüzün altında bulunan ürün özellikleri, yorumlar, ödeme seçenekleri gibi alanlara istediğiniz sekmelere ekleyebilirsiniz. Eksik ürün açıklamaları ya da belirtilmemiş ödeme bilgileri müşterilerinizin güvenini zedeleyebilir ve satın alma kararlarını olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle ürün detay sayfanızın zengin ve bilgilendirici olması büyük önem taşır. Paneliniz üzerinden ürünler, ek özellikler alanında bulunan ürün detay sekmeleri menüsüne tıklayabilirsiniz. Bu alanda daha önceden yapmış olduğunuz detay sekmelerini görüntüleyebilir, düzenleyebilir ve silebilirsiniz. Örnek olması açısından hepsini silip yeniden birlikte yapalım. Sol üstte bulunan yeni ekle butonuna tıkladıktan sonra detay sekmenizin başlığını belirleyebilirsiniz. Bu alanda görüntülenecek olan başlığı belirlemektedir. Örnek olarak beden bilgileri sekmesi ekleyebilirsiniz. İçerik kısmına ise normal yazı yazabilir, kaynaktan HTML kod ekleyebilir ve görsellerinizi resim ekleme butonundan sunucuya aktardığınız görselleri ekleyerek güncelleyebilirsiniz. Bir beden tablosu ve manken bilgilerini vermek istiyorsanız tablonuzu görsel formatında ekleyebilir ve ardından manken ölçüsünü yazı olarak belirtebilirsiniz. Birden fazla detay sekmesi olduğu takdirde sıra kısmından hangi sırayla görüneceklerini belirleyebilir ve Neti uygulamanız olduğu takdirde uygulamada da göster seçeneğini kullanabilirsiniz. İşlemleriniz tamamlandıktan sonra kaydet demeniz yeterli olacaktır. Ürün sayfanızı yenilediğiniz takdirde detay sekmesini burada görüntüleyebilirsiniz. Paneliniz üzerinden tek adımda tüm ürünlere bu şekilde ekleyebilir, dilerseniz belirli ürünlerden kaldırabilirsiniz. Ayrıca standart ürün detay tablarının aktif ya da pasif durumunu ürünler, ürün detay ayarları alanından kolaylıkla yönetebilirsiniz.